Hemen back office'ten bir bilgilendirme daha yapıyorum arkadaşlar. Burada seçtiğimiz ülkeleri, hangi ülkenin hangi ofise bağlı olduğunu anlatmıştım. Diğer videoyu izlediyseniz eğer. Buradan ülkeleri seçmek suretiyle bakın, örnek veriyorum. Amerika Birleşik Devletleri. Amerika'daki fiyatları incelemek için bastığımızda ID'mizi soruyor. Distribütör olup olmadığımızı. Burada no dediğiniz zaman Japonya, Amerika ve Avustralya için geçerli bu. Amerika'ya bastığınızda sizi başka bir portala yönlendiriyor. Amerika'daki web sitesine yönlendiriyor. Her ülkenin uygulaması farklı. O açılırken açıldı şu anda. Bakın burada görüyorsunuz. Bilgiler var. Kangen Water iyonizere bastım. Fiyatlar açıldı gördüğünüz gibi. K8'i seçiyorum. Peşin fiyatı istiyorsanız taksitlendirebiliyorsunuz. Bakın burada taksit fiyatlar 3, 6, 10, 16, 20, 24 şeklinde taksit fiyatlarını da görüyorsunuz. Örnek veriyorum. 24 taksit olsun. 205 dolar aylık ödemesi var. 560 dolar bir depozit yatırarak vergisiyle birlikte 5960 dolara geliyor. Bu bilgilerden bir tanesi. Sonrasında da size kolaylık olsun diye şuradan bir bilgi daha vermek istiyorum. Bakın bu bizim EVS sistemimiz. Yani İnecik web sistem. Ana sayfaya bir geldim. Bakın burada Tax Calculator diyor. Buradan vergiyi hesaplayabiliyoruz. Kangen K8'i seçtim. Amerika'yı seçtim. Diyelim ki burada örneğin 12 taksit yaptım ya da 24 taksit yaptım. Buraya adresi doldurduktan sonra eyalet, Amerika'da her eyalette farklı bir vergilendirme uygulandığı için eyaletleri buradan seçiyoruz. Seçtikten sonra check tax dediğimizde, ben doldurmadığım için çıkmayacak. Buradan vergilerini de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Aslında çok basit. Biraz back office'i karıştırdığınızda ihtiyacımız olan bütün bilgilere ulaşabiliyoruz back office kanalıyla. Tekrar başa dönüyorum. Bakın buradan örneğin bir önceki videoda size Almanya'yı göstermiştim. Müsaadenizle tekrar Almanya'yı seçeyim. Orada da keza aynı şekilde taksitlendirme yapabiliyorsunuz. Ofislerin açık olduğu ülkeleri görüyorsunuz şu anda. Örneğin Almanya'nın web sitesine gidelim. Dünya haritasından seçtim. Gördüğünüz gibi Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Ürünler. Hemen buradan bir önceki videoda da gösterdiğim yöntemi tekrar gösteriyorum. Bakın, gördüğünüz gibi Türkçe'ye de hemen çevirebiliyorsunuz. Fiyat çıktı burada. Arzu ederseniz burada da taksitlendirebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, Almanya özelinde söyleyelim. 780 euro bir peşinat vermek kaydıyla gördüğünüz gibi aylık 24 taksit 152,5 euro ödeyerek cihaza sahip olabiliyorsunuz.